Merhaba sevgili dostlar, Ruhumun Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugünkü kahramanlarımız bir büyük anne, üç litre süt, iki bardak kırık pirinç ve biraz da göz kararı tecrübe. Nazlı Yıldız hanımefendi kayınvalidem olur. Kendisi bugün bize çok güzel sütlaç tarifi verecek. Bir büyük anneden sütlaç tarifi almak isterseniz mutlaka sonuna kadar bizi izleyin.
Evet, bir büyük annenin anne sütlacı.
Evet, anne sütlacı.
Teşekkür ederim. Pirinç unu sevmediği için pirincini fazla koyuyorum.
Nişastayla yapılan sütlaçları pek sevmiyorum.
Pirinci yıkıyoruz.
Kokusu burnuma geliyor. Kayınvalidem de onu söylüyor.
Pirincin nişastası çok gitmesin diye çok yıkamıyoruz. Çünkü nişastası lazım bize.
Bu harika tarifi paylaşmayı, beğenmeyi ve mutlaka yorumlarınızı bırakmayı unutmayın.
Bir kenara aldıktan sonra suyumuzu alıyoruz. Pirincimizi önce eze eze, fark etmiyor.
İçme suyu koysaydık anne.
Değişen bir şey yok. O da kaynayacak.
Ruhumun Atölyesi kanalıma abone oldunuz mu?
Burada benim için önemli olan tek şey pirincin güzelce ezilmesi. Bismillahirrahmanirrahim.
Hep başında duracaksın değil mi?
Ben hep başında dururum. Pirinci de alayım. Bismillah. Çok az tuz atarım. Herkes atmayabilir. Çok az. Pirincin şeyini alması için tuz.
Neyini alması için?
Yani o e, tatlılık şeyini alması için bunu alalım. Ezebileceğimiz bir şey.
Bence şu, evet o daha iyi sanki.
Daha iyi.
Aynen.
Evet. Çünkü arkasıyla ezeceğiz. Şimdi bunu kaynamaya bırakacağız. Bu kaynadıktan sonra ben bunu güzelce kepçenin arkasıyla ezeceğim.
Bunu kaynamaya bırakırken karıştırmıyorsun. Normal kaynamaya bırakıyorsun.
Hayır hayır, şimdi kaynayacak. Kaynadıktan sonra karıştıra karıştıra dibini tutmaması için eze eze kaşığın arkasıyla eze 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 güzelce ben onu e, yumuşacık olana kadar eziyorum.
Tamam. Kaynadıktan sonra.
E, çünkü diri kalması hoş olmuyor. Ben sevmiyorum. Tabii başkasını bilemem.
O zaman ben şimdi sana bir Türk kahvesi yapayım.
Tamam, olur.
Su kaynamaya başladıktan sonra karıştırmaya da başladık.
Lazım. Şöyle kepçenin arkasıyla, arkasıyla böyle eze, eze, eze. Bunun püf noktası bana göre bu.
Beğenilerinizi ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum.
Videodan ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama gerçekten kuvvetli bir şekilde eziyor. Bu tarifi sizinle paylaşmak istedim çünkü gerçekten çok güzel bir sütlaç ve iyi bir sütlaç tarifi bulmanın ne kadar zor olabileceğini tahmin edebiliyorum.
Bunun suyu biraz azaldı. Sen biraz su koydun.
Evet, azıcık su koydum pirinç çok olduğu için. Ee, şimdi pirincin fazlasını alacağım ben. Süte göre ayarlamıştım.
Sıcak su koydun zaten.
Tabii tabii. Sıcak su koydum. Şimdi eziyorum. Fazla önceden birazını ayırıyorum. Fazla gelirse.
Ha sen bu pirincin fazlasını alacaksın.
Şimdi alacağım. Çünkü sen nişastalı sevmediğin için ben biraz pirincini fazla koydum.
Sevmiyorum.
Ne olur ne olmaz diye. Fazlasını önceden sütü koymadan önce alacağım bir tabağa. Az geldikçe üzerine ekleyeceğim.
Bu aldığın pirinci ne yapacaksın?
Aldığım pirinci buzluğa koyarsın. Ondan sonra tekrar kullanabiliyorsun.
Gene sütlaç yaparken atarım, anladım.
Tabii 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 tabii. Tabii. Bak, güzelce ezilmeye başladı şimdi. Kıvama girdi. Nişastası da aktı güzelce pirincin.
Kaşıktan bir pirinç tanesi alıp ne kadar yumuşak olduğuna bakmak için tadıyor.
Biraz daha pişecek böyle.
Gene sanki suyu azalmış gibi.
Azaldı. Daha koy, koymam su artık. Böyle ezeceğim.
Koymayacak mısın? Hı. Çünkü dibi tutar gibi artık yani.
Hayır, sütle. Tabii sütle de biraz koyup ezeceğim. Sütle kaynasın, biraz özleşsin.
Sen şimdi bunun pirincinden fazlasını aldın.
Aldım.
Hatta neredeyse yarısına yakınını aldın yani.
Çünkü fazla koyduğum için aldım.
Evet.
Ee, şimdi burada az gelirse o aldığım pirinçten yine ben buraya ekleyeceğim. Kıvamını ayarlayacağım. Herkes de kendine göre kıvamını ayarlar. Şimdi kaynaması lazım.
Göz kararı sütlaç böyle yapılıyor o zaman.
Evet, ben ölçü kullanmıyorum. Göz kararı yapıyorum hep. Şimdi kaynasın, altını açalım. Ekleyeceğim başında.
Karıştıracak mısın o kaynarken?
Yok, hayır, hayır. Kaynayana kadar böyle.
Kaynayana kadar karıştırmak yok.
Yok, yok.
Tamam.
Gerek yok.
Şimdi sen buraya bir pirinç ayırmıştın ama görüyorum ki o pirinçten biraz almışsın.
Ha, biraz, evet, çünkü sütümüz fazla olduğu için birazını aldım. Kaynamasını bekliyorum. Biraz daha kaynasın. Gerisini de ekleyebilirim. Yani gerektiği kadar böyle yavaş yavaş ekliyorum ki kıvamını tutturabileyim diye. Bu benim kendi yöntemim, kendi tarzım.
Yani bu senin e, püf noktalarından biri. Sen hep pirinci daima bir kenara ayırıyorsun.
Ben hep böyle yaparım. Ayırıyorum, evet. Bu benim kendi kendime göre yaptığım bir şeyim bu yani. Yani kimseden öğrendiğim değil. Kendi kendime öyle olduğunu, daha güzel olduğunu düşündüğüm için pirinci az oldu, aa pirinci çok oldu dememek için böyle bir yöntem buldum kendi kendime. En güzel kıvamı da tutturuyorum sonunda.
Şimdi biraz kaynasın sütüyle beraber. Özleşsinler. Ondan sonra da şekerini koyacağız. Tatlandırıp sonlandıracağız. Bir kıstım altını tabii.
Altını kıstın. Ne kadardı altın açıklığı az önce?
Ee, sonuna kadar açıktı. Şimdi taşmaması için altını kıstım. Kaynayacak.
Kaça getirdik? Orta seviyeye getirdik.
Ha, orta seviyede. Onu ki artık bayanlar bilirler, taşmayacak. Karıştıracaksın.
Zaten arada bir mutlaka karıştırıyoruz.
Evet, devamlı. Evet. Dibini, evet, dibi tutmayacak.
Kaynamaya başladı çünkü.
Böyle daha da kısabiliriz. Çünkü dibi tutar pirinç olduğu için. Devamlı ben hep böyle elim üstündedir. Evet, güzel olmasını istiyorsan başında bekleyeceksin. Bunun böyle yani sütün içine atıp da kendi kendine olmasını beklemeyeceksin. Yani devamlı böyle ezerim kaşığın arkasıyla. O zaman nişastası falan çıkıyor. Çok güzel oluyor. Yani pirinç tıkır tıkır olmuyor. Yani o zaman pilav mı yiyorsun, sütlaç mı yiyorsun belli olmuyor öbür türlü. Yani benimki tam böyle anne sütlacı oluyor.
Durup durup karıştırıyorsun.
Tabii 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 tabii. Bak hızlandı.
Durup durup eziyorsun. Evet, biraz böyle kabarmaya başladı.
Evet. Evet, o yüzden kıstım altını.
Altını kıstık.
Karıştırmam lazım.
Kaç oldu bu mesela? Bu üç oldu.
Tenceremiz verimli olmadığı için tenceremiz daha büyük olsa tabii daha rahat, daha kolay olacak.
Şöyle aldı. Tencere daha büyük olsa daha kolay olacak tabii.
üç kilo sütü de rahatlıkla alacaktı.
Bu evdeki en büyük tencerem bu.
Evet. Bir daha sefere yavrum <laughs> bir beş kiloluk tencere alırsın.
Sen gene ezmeye başladın.
Evet. Son.
Bu üç litrelik bir süttü ama e, biz bu sütün iki buçuk litresini belki kullandık.
Evet. Kullandık. Tenceremiz yetmediği için o kadarını kullanıyoruz.
Ne kadar ihtiyaç varsa o kadarını döküyoruz.
Evet.
Geri kalan sütü de ister kaynatarak ister kaynatmadan derin dondurucuya koyabiliriz.
Şimdi bir koydum. Tadına bakacağız birden sonra. Yarım daha koyarım. Siz de çok tatlı sevmiyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Yani çok çok tatlı sevmiyoruz, evet yani.
Yok. Şimdilik bir buçuğu koydum. Tadına bakıp, daha doğrusu sen bakacaksın tadına. Nasıl seviyorsan.
Kırık pirinçle yaptık.
Tabii.
Kırık pirinçle çok daha kolay yumuşuyor.
Bardak. Çünkü tam iki bardak şekerini koydum.
O zaman tam iki bardak şeker oldu şimdi.
Bu kadar şeye o iyi geldi.
dört buçuk litre tencerede iki bardak pirinçle olmuş oldu. Bu seferki böyle oldu.
Evet.
Her sefer başka oluyor değil mi?
Tabii tabii kilosuna göre değişiyor. Ben genelde göz kararı yapıyorum. O da bu da bunu alır gibi geliyor bana. Tam yine iyi ayarlamışım bak.
Evet.
Göz kararı da olsa iyi ayarlamışım.
Altının durumuna bakalım.
Kıstım altını. Çünkü taşabilir. İşte duruyor. Of of of.
Bu çırpıcıyla neden karıştırıyoruz şimdi?
Evet, şimdi pirinci attım ya.
Hmm, lap olmasın diye, birbirine yapışmasın.
<laughs> Evet, ha, topak kalmasın. Topak kalmasın. Şimdi izleyenlere belki bu, bu zor, meşakkatli gibi gelir ama bence en güzel yöntemi bu. Komşularım da çok beğenir. Yani evet, yiyenler yani bir, de, bir yiyen bir daha istiyor sütlacımız.
Biz de çok beğeniyoruz. <laughs>
Tam anne sütlacı diyorlar. Kıvam bak böyle.
Kıvamında. Şu anki kıvam böyle tam oldu diyorsun sen bunu.
Evet. Soğuyunca tamamen nişastasını verecek.
Donacak zaten.
Ne çok koyu olacak, ne çok sulu olacak. Hiç dibine tutturmadım, gördün mü? Bu kadar başında durup karıştırırken dip tutulursa yazık bize o zaman. Allah. Kıvamı bak. Gördün mü?
Evet.
Tam anne sütlacı.
Bu kıvam okey.
Evet, bu kıvamımız okey. Daha şekeri yerinde. Koyuluğu yerinde. Dibini hiç tutturmadık bak. Mis. Bak hiç kepçeye bir şey geliyor mu? Bak hiç gelmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bak.
Peki sizin sevgili büyükleriniz sütlacı nasıl yapar? Yorumlara bekliyorum.
Tarçını da soğuduktan sonra koyuyoruz.
Soğuduktan sonra yerken arzuya göre. Kimi ister, kimi istemez.
Önce koyarsak ne olur?
Önce koyarsak tarçın ıslanır. Yani hoş olmaz.
Yapışır iyice.
Yani evet. Yerken soğuduktan sonra. Sonra herkes tarçın sevmeyebilir. Ben bazen fındık bile, ezilmiş fındık bile koyuyorum. Keyfim istiyor, koyuyorum.
O biraz Hamsiköy sütlacına benziyor değil mi fındık koyunca? <laughs> Şimdi mesela ben bunu fırına atmak istesem sütlacı bu aşamaları bittikten sonra bu kaplara koyarım.
Yani canımız atabilirsin. Bittikten sonra su. Tabii tabii tabii.
Ondan sonra tepsiye biraz su koyarım.
Aynen öyle.
Sonra da bunları tepsiye dizerim. İçi su dolu bir tepsiye.
Aynen öyle. Üstü kızarana kadar.
Su da yarısına kadar gelse yeter. Şöyle kabın şurasına kadar gelse yeter.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Üstü kızarınca da alırım.
Azıcık üstü kızın. Mis gibi ye ondan sonra.
E, mesela fırının derecesi kaç olur? En yüksek derecede olur.
Yani zaten evet, üstünün kızarması yüz seksen iki yüz derece iyi gelir gibi geliyor bana.
Çünkü amaç orada üstünü kızartmak. Altını kapattık.
Kablarımıza da aldık. Afiyetle yiyelim.
Şimdi biz hafta sonu gene şehir dışındaki kır evimize kaçacağımız için böyle büyük kaplara da koyuyoruz. Çünkü onların ağzını kapatıp oraya götüreceğim. Her ne kadar doğru bir servis yöntemi olmasa da bunlardan böyle kaseye koyup koyup öyle servis edeceğim. Çünkü şu şekilde götüremem <laughs> arabada.
Yapacak bir
O yüzden böyle götüreceğim. Soğuduktan sonra dolaba konulacak ve ağızları kapatılacak.
Ağzını kapat. Ay çok güzel görünüyor.
Evet, şahane. Kayınvalidemin memlekete dönüş zamanı geldi. Kendisini havalimanına uğurluyoruz. İçeride ona eşlik edeceğim. Görüşmek üzere.
Damadı götürüyorsun. <laughs> Gelini de götürüyorum.
Beraber gidiyoruz.
Beraber gidiyoruz.
<laughs>